Herkese merhaba. Bu videoda sizlere on tane çok güzel film önerim olacak. Birçoğunu birden fazla izledim. İzlediğimde gerçekten çok etkilendiğim filmlerdi. Çok aşırı bilindik filmler olduklarını düşünmüyorum. Eğer çok iyi bir sinefil değilseniz tabii ki. Ayrıca iyiden kötüye falan değil, böyle rastgele sıralamak istedim. Önereceğim ilk film Dejavu olacak. Başrollerinde Paula Patton ve Denzel Washington'ın yer aldığı iki bin altı yapımı bir film. Konusu aksiyon bilim kurgu olarak görünüyor ama zamanda yolculuk konusunu çok güzel işleyen ve biraz sürükleyici, biraz gerilim filmi bence. İlk kez çocukken izlemiştim ve gerçekten çok etkilendiğimi hatırlıyorum. Daha sonra tabii ki tekrar tekrar izledim. Film içinde birçok insanın bulunduğu bir feribotun patlamasıyla başlıyor. Bu soruşturmanın göbeğinde Denzel Washington'ın canlandırdığı Doug karakteri var. Doug şimdiye kadar birçok olaya bakmış birisi ama muhtemelen bu hayatının en önemli olayı. Çünkü bu olayı çözmeye çalışmasının yanında aslında bu olayı engelleyebileceğini fark ediyor. Aynı gün içerisinde sahile vurmuş bir kadın bedeni buluyorlar. Claire ismindeki bu güzel kadının sağ kolunda bir kesik var. Doug çok zeki bir adam evet ama bu problemi nasıl çözecek? Bu iki olayı birbiriyle nasıl bağlayacak? Bu arada A B D teşkilatının yeni bir teknolojisi var. İnsanlar hayatını kaybetmeden öncesini polis teşkilatı kameralar yardımıyla gözetleyebiliyor. Ama bu teknoloji sadece belli bir süre öncesini gösterebiliyor. Böylelikle hayatını kaybeden kişinin ölümüne kim sebep olmuş ya da hangi olay sebep olmuş bu cihazla birlikte olayları aydınlatmada kullanıyorlar. Ama teşkilat tam anlamıyla bu teknolojinin nasıl işlediğini Doug'a anlatmıyor. Doug bir süre sonra bir şeyler gizlendiğinin farkına varıyor ve Claire ile iletişim kurmaya çalışıyor. Geçmiş ve gelecek arasında köprü niteliği taşıyan bu teknoloji sayesinde Claire hala hayatta diyebiliriz. Ama sonunun da ne olduğunu biliyoruz. Feribot patlayacak ve Claire'in bedeni de bir deniz kenarında bulunacak. Bu film hakkında söylemek istediğim şey, lütfen filmi çok dikkatli izleyin. Algılaması zor bir film değil. Sadece içerisinde çok güzel göndermeler var. Çok güzel küçük detaylar var. Gerçekten çok güzel işlenmiş bir hikaye. Dejavu bu yüzden şiddetle tavsiye edeceğim filmlerden ilki olacak. İkinci film Frekans. Başrollerinde Dennis Quaid, Elizabeth Mitchell ve Jim Caviezel'ın yer aldığı iki bin yapımı bir film. New York'ta çalışan bir itfaiyeci bir doğa olayı sonucunda radyoda gezinirken ilginç bir frekans yakalıyor. Bu frekansa göre tam otuz yıl sonrasında yaşayan oğluyla iletişim kurabildiğini fark ediyor. En başta bu olay iki tarafa da mantıklı gelmiyor haliyle ama yaşanan çok büyük bir olay var. Frank Sullivan karakteri, yani John'un babası, bir yangında hayatını kaybedecek. Oğlu da babasının hayatına sebep olacak olan bu olay için onu uyarmaya çalışıyor. Oğlunun söylediklerini dikkate alan baba kendi hayatını kurtarmayı başarıyor. Ama bundan sonra olacakları için ikisinin de bir fikri yok. Kaderle oynamanın sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacaklar. Konu olarak Dejavu'yu birazcık andırıyor evet. Ama ben böyle zamanda yolculuk filmlerini, mantıklı zamanda yolculuk filmlerini izlemeyi çok seviyorum. Dönemindeki filmlere kıyasla gerçekten çok iyi bir film ama istiyorsanız günümüzle bile kıyaslayabilirsiniz bence. Takdir edersiniz ki artık böyle seyir zevki yüksek filmler çok fazla çıkmıyor.
Eğer bu tarz filmleri seviyorsanız Frekans'ı kesinlikle size tavsiye ederim. Üçüncü film Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Bu filmde Frances McDormand, Sam Rockwell ve Woody Harrelson gibi isimler yer alıyor. iki bin on yedi yılında çıkan film iki bin on sekiz yılında Sam Rockwell'e ve Frances McDormand'a Oscar kazandırmıştı. Çok da hak etmişlerdi. Özellikle Sam Rockwell'in inanılmaz bir performansı vardı bence. Film tecavüze uğradıktan sonra vahşice öldürülen kızının cinayetini aydınlatmaya çalışan bir anneyi anlatıyor aslında. Kasabada bulunan polislerin, emniyet ekiplerinin işlerini yeterince iyi yapmadığını düşünüyor. Olayın üzerinden aylar geçmesine rağmen hala bir sonuca ulaşılamamış olması acılı anneyi bir başka çözüm yolu aramaya itiyor. Şehrin girişinde bulunan üç büyük reklam panosunu kiralayan kadın bunlara cinayetle ilgili oradaki polisleri suçlayacak ve şerifi suçlayacak tarzda mesajlar yazdırıyor. İnsanlar üzerinden artık çok vakit geçtiğini, artık vazgeçmesi gerektiğini söylese de asla pes etmez. Aksine olanların üstüne, yozlaşmanın üstüne tek başına gitmeye çalışır. Bu yolda yalnız yürüyen herkese adeta ders verir nitelikte işlenen bir konu. Çok hassas bir konu ayrıca. Arada bir böyle gerçekçi filmlere de bakmak gerekiyor. Bu da asla pişman olmayacağınız yapımlardan bir tanesi. Dördüncü film Papillon olacak. Aslında ilk kez bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Steve McQueen ve Dustin Hoffman tarafından canlandırılan bir filmin tekrar çekimi. Bu sefer başrollerinde Rami Malek ve Charlie Hunnam yer alıyor. Hikayenin orijinali ise aynı isimli bir romandan uyarlama. Film Henry Pappy Charrier'ın hayatına odaklanıyor. Başroldeki karakterimiz yani Henry, işlemediği bir cinayet yüzünden Fransız Guyana'sında bulunan bir ceza kolonisine gönderiliyor. Kolonide Louis Dega isimli bir kalpazanla tanışan Papi, onu buradan kaçmak için bir fırsat olarak görüyor. Aynı zamanda burada bulunan insanlar birazcık vahşi ve Papi de Dega'yı insanların para için birbirini öldürdüğü bu kolonide korumaya çalışacak. Ama karşılığında bir şey isteyecek tabii ki. Ona bu koloniden kaçma teklifiyle gelecek. Başta sadece ticari bir ilişki kurduğu bu adam ilerleyen zamanlarda onun hem en yakın arkadaşı hem de yol arkadaşı olacak. Yayınlandığı zaman da bu film çok fazla tutmadı, çok fazla beğenmediler diye hatırlıyorum. Çünkü ister istemez ilk versiyonuyla kıyaslamaya girmişler. Ben bin dokuz yüz yetmiş üç versiyonunu izlemediğim için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama burada hem hikaye çok güzeldi hem de oynayan oyuncuları çok sevdiğim için gayet eğlenmiştim filmi izlerken. Siz de bir şans verebilirsiniz. Beşinci film Split. Çoklu kişilik bozukluğu yaşayan Kevin tam tamına yirmi üç tane farklı karaktere sahip. Bunlardan bir tanesinin baskın olduğu bir anda markette karşılaştığı üç tane kızı kaçırıyor ve bir yere hapsediyor. Buradan itibaren hem kızlar olduğu yerden kaçmaya çalışacak hem de bir yandan Kevin'i anlamaya çalışacaklar. Çünkü Kevin gerçekten ilginç birisi, yani yirmi üç farklı karakterden bahsediyoruz. Başrollerinde James McAvoy ve Anya Taylor-Joy yer alıyor. Kevin karakteri için ilk olarak Joaquin Phoenix düşünülmüş. Hatta bazı şartlarda anlaşılmış bile ama daha sonradan ufak tefek pürüzler çıkmış.
ve rol James McAvoy'un olmuş. İyi ki de öyle olmuş diyebiliriz. Mükemmel bir oyunculuk sergilemiş, artık inandırıcılığın son noktasında resmen. Bir süre sonra konuşmasına bile gerek kalmadan hangi karakterin baskın olduğunu anlayabiliyorsunuz. Tavırlarından bunu belli ediyor. Split aslında Unbreakable filminin bir devamı niteliğinde ama bu filmi anlayabilmeniz için ilkini izlemenize gerek yok. Sadece filmin sonunda çok küçük bir kısımda minik bir gönderme var. Onu anlamak istiyorsanız ilk filme de bakabilirsiniz tabii ki. Bir sonraki film The Girl on the Train. Paula Hawkins'in aynı adlı romanından uyarlama olan filmin başrolünde Emily Blunt yer alıyor. Onun dışında tabii ki birçok ünlü isim var. Film her gün evden işe gidiyorum diye çıkan ama trenle şehir merkezine giden, sonra aynı trenle geri dönen bir kadının hayatını anlatıyor. Rachel biraz alkolik bir kadın. Alkol dışında bazı problemleri de var. Rachel'ın mutlu bir evliliği var fakat çocuk sahibi olamıyorlar bir türlü. E, bu durumda bir süre sonra evliliklerinin çatırdamasına sebep oluyor ve eşiyle ayrılıyorlar. Eşi bir başka kadınla evleniyor. Bundan sonra Rachel'ın hayatı daha da kötüye gitmeye başlıyor diyebiliriz. Bir gün yine trenle gidip gelirken gözüne bir evi kestiriyor ve o evi sürekli gözetlemeye başlıyor. Bu arada yan komşularının da çok mutlu bir evliliği var. Ne kadar mutlu evlilikleri varmış gibi görünse de bir süre sonra evdeki kadın kayboluyor. E, bu durum Rachel'ın iyice kafayı kırmasına sebep oluyor diyebiliriz. Aklı pek yerinde olmayan bu kadın kendi başına dallanıp budaklanan bu olayı çözmeye çalışacak. İzlerken siz de bir şeylere şahit oluyorsunuz aslında. Birden fazla şüpheli olduğu için de siz de Rachel gibi olayı çözmeye çalışıyorsunuz. Bunu da dikkatle izlediğiniz takdirde beğeneceğinizi düşünüyorum. Yedinci film The Perfect Getaway. Sydney ve Cliff balayını Hawaii'de geçirmek isteyen yeni evli bir çiftimiz. Buraya geldiklerinde yerli halktan o bölgede iki tane seri katilin dolaştığını öğreniyorlar ve hikaye de burada başlıyor zaten. Film en başlarda böyle çok cheesy bir şeymiş gibi görünse de asla öyle değil. Hatta insanlara güven probleminiz varsa bu film onu biraz daha artırabilecek bir kapasiteye sahip. Bir korku filmi değil ama çok rahat bir şekilde gerilim filmi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada filmdeki oyunculuklar da bayağı başarılı. Hiç beklemediğiniz kişilerden beklenmedik çıkışlar görebiliyorsunuz. Bu olayda biraz katil kim muhabbetine dönüyor diyebilirim. Sadece izlediğiniz hiçbir karaktere güvenmeyin. Sekizinci film Silver Linings Playbook. Türkçe'ye Umut Işığım olarak çevrilmiş olan filmin kadrosunda Bradley Cooper, Jennifer Lawrence ve Robert De Niro gibi isimler yer alıyor. Bu filmdeki oyunculuklarda unutulmayacak şeylerden bir tanesi bence. Hatta Jennifer Lawrence buradaki performansıyla bir Oscar kazanmıştı. Bradley Cooper'ın karakteri Pat, eşinin kendisini aldattığını öğrendikten sonra sinir krizi geçirip sekiz ayını bir rehabilitasyon merkezinde geçiren bir tarih öğretmeni. Bipolar bozukluk olarak adlandırılan, aniden kendini kaybederek sinir krizi geçirme hastalığıyla boğuşan adamın artık hayatında bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Bu süreçte rehabilitasyon merkezinde kalmak zorunda kalır ama hala da karısıyla barışmak istemektedir. Bu sırada Jennifer Lawrence'ın karakteri Tiffany ile tanışır. O da genellikle hayata kötü tarafından bakmayı tercih eden ve ağır psikolojik problemleri olan bir başka kişidir. Film boyunca bu ikili arasındaki güzel bağı izliyoruz aslında. Sıradan bir romantik komedi olarak görebilirsiniz belki ama o filmler içerisindeki klasik tiplemelerin dışında bu filmin hayatın içerisinden çok gerçekçi karakterleri kullandığını söylemek isterim. Eğer birazcık eğlenmek istiyorsanız kesinlikle buna da bir göz atın bence. Dokuzuncu Film Drive. Ryan Gosling, Carey Mulligan, Bryan Cranston ve Oscar Isaac'in yer aldığı bir film. Gerçekten çok güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Renkleri, çekimleri, müzikleri izlerken çok hoşuma gitmişti. Konusu ise şöyle: çok iyi araba kullanabildiği için Hollywood'da dublörlük yapan karakterimiz aynı zamanda bu işten çok fazla para kazanamadığı için de geceleri soygunlara katılıyor. Bu tehlikeli hayatı güzel komşusu Irene'in kocasına yardım etmeye karar verdikten sonra daha da kötü ve tehlikeli bir hal alıyor diyebiliriz. Irene'in hapisteki kocası da çok tekin bir insan olmadığı için bizim karakterin başı bayağı bir belaya giriyor. Bu filmin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi çok uzun bir film olmamasıydı. Anlatmak istediği şeyi çok net bir şekilde size ulaştırıyor. Bu tarz filmleri seviyorsanız buna da kesinlikle bakmanızı önereceğim. onuncu ve son film Last Night in Soho. Başrollerinde Anya Taylor-Joy, Thomasin McKenzie ve Matt Smith gibi isimler var. Bu yıl yeni çıkan filmler arasında izlediğim en güzel filmlerden bir tanesiydi. Oyunculuklar yine tartışılmaz derecede çok güzeldi. Ama konusu, geçtiği mekanlar, müzikleri gerçekten çok güzeldi. Bu filmin çok rahat bir şekilde Oscar'da dört beş adaylığının olması lazım bence. Konusuna gelecek olursam, altmışlı yıllarda İngiltere'nin köyünde yaşayan bir genç kızın İngiltere'nin merkezine geldikten sonra kendisini gizemli bir şekilde altmışlı yılların Londra'sında bulmasıyla devam ediyor. Tek sıkıntı bu da değil, kendisini bir başkasının bedeninde görüyor aynı zamanda. Buna bir özel güç diyebiliriz çünkü bu tek seferlik bir şey olmayacak. Uykuya dalmak için yatağına yattığı anda gözlerini diğer bedende açıyor. Bu filmde bir dans sahnesi var. Son zamanlarda izlediğim en güzel çekim tekniklerinden bir tanesine sahip olabilir gerçekten. Sadece o kısmı başa alıp tekrar tekrar izledim. Gerçekten şahane bir iş çıkartmışlar. Ana karakterimiz Sandy, altmışlı yılların düşündüğü kadar mükemmel ve temiz bir yer olmadığını fark ediyor bu filmde. Bir cinayete şahit oluyor ve filmin geri kalanında rüyasında gördüğü bu cinayeti çözmeye çalışıyor. İzlemeniz gereken filmlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hemen izlemeseniz bile mutlaka bir yere not alın bence. Benim on tane sağlam film önerim bu şekildeydi. Aralarından izledikleriniz veya izlemek istedikleriniz varsa düşüncelerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.